YouTube kanalımdan herkese merhaba. Bugün aynı ana malzemeyle birbirinden çok farklı iki tane salata hazırlayacağım. İlk salatayı hazırlıyorum. Bunun için bir tencerenin içerisine böyle bir büyük kase dolusu erişte döküyorum. Elinizde eğer erişte yoksa makarnayla da bu güzel tarifi hazırlayabilirsiniz. Şimdi üzerine sıcak su ekleyip ocakta haşlayacağız. Bugün yaptığımız salataların ana malzemesi yeşil mercimek. İkisi de birbirinden çok farklı. Umarım sizler de beğenirsiniz. Erişteleri haşladım. Şimdi bir kabın içerisine döküyorum. Bir su bardağı da yeşil mercimeği haşladım. Onu da üzerine döküyorum. Yeşil mercimeği ve erişteyi haşladıktan sonra onları süzdüm ve birbirine karıştırdım. Burada kasenin içerisinde normal yoğurt var. Üzerine biraz da süzme yoğurt koyuyorum. Bir diş de sarımsak, tuz. Yoğurdu telle çırpalım. Çırptığımız yoğurdu salatanın üzerine döküyoruz. Yapılışı oldukça basit bir salata ama bu salatanın en güzel kısmı sosu. Sosu biraz farklı olarak hazırlanıyor. Bir tabağın içerisine yarım çay bardağı kadar zeytinyağı koyuyorum. iki üç yemek kaşığı kadar da e, iri doğranmış ceviz. Renk vermesi için de e, kırmızı tatlı biber kullanıyorum. İsterseniz pul biber de kullanabilirsiniz. Şimdi ocakta bunu çok fazla yakmadan biraz kızdıralım. Ardından salatanın üzerine dökeceğiz.
Son olarak da hazırladığım sosu salatanın her yerine döküyorum. İlk tarifimiz bitti. Şimdi ikincisine geçiyorum. Yine yeşil mercimek kullanacağım ama bu ilkine hiç benzemiyor. Öncelikle tencerenin içerisine bir iki yemek kaşığı zeytinyağı ekledim. Bir tane soğanı da küçük küçük doğradım. Soğanları yakmadan yumuşayana kadar pişirelim. Bu tarifte iki tane de havuç kullanıyorum. Havuçları soyduktan sonra rendenin ince tarafıyla rendeleyeceğiz. Rendelediğim havuçları soğanların üzerine koyuyorum. Ocakta bu şekilde kısık ateşte bir dört beş dakika tutalım. Bir su bardağı arpa şehriyi de bir tencerenin içerisine koyalım. Makarna gibi pişireceğiz. Tamamen pişmesi gerekiyor. Üzerine sıcak su koyuyorum. Bir su bardağı yeşil mercimeği yumuşayana kadar pişirdim. Yeşil mercimeklerin üzerine kavurduğumuz havuç ve soğanları ekliyorum. Haşladığım arpa şehriyeleri de ekliyorum. Arkadaşlar bu salatada istediğiniz yeşillikleri kullanabilirsiniz. Ee, yarım demet kadar taze soğan, e, yarım demet kadar maydanoz, bir demet kadar da e, dereotu kullanacağım. Elinizde varsa kırmızı biber de koyabilirsiniz. Ben bir taneyi küçük küçük doğradım. Onu da ekliyorum. Bu güzel salatanın sosu içinde bir tane limonu sıktım. İçerisine tuz koyuyorum. Ve zeytinyağı.
Bu salatamız da hazır. Bunu da servis tabağına koyuyorum. Bir tarafta yoğurtlu, yeşil mercimekli, erişteli, cevizli salata ki inanılmaz lezzetli bir salata. Diğeri de bol sebzeli, yine yeşil mercimekli çok güzel bir salata. En çok hangisini beğendiniz sizden mutlaka yorum olarak bekliyorum. Yazarsanız çok mutlu olurum. Ben bu tarifte kullanmadım ama isterseniz bu salataya mısır da koyabilirsiniz. Limonlu limonlu tadı çok güzel geliyor. Bütün içine koyduğum malzemelerin tadını da çok güzel bir şekilde alıyorum. Mutlaka bu güzel salatayı denemenizi tavsiye ederim. Benim en sevdiğim salatalar yoğurtlu salatalar oluyor. Bu tarifte onlardan biri. Zaten görüntüsü çok iştah açıcı. Emin olun tadı da öyle. Her ikisinin tadı da ayrı ayrı çok güzel. Umarım sizler de yaptığınız zaman çok sevip beğeneceksiniz. Lütfen videolarımdan beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Ayrıca hala kanalımı takip etmiyorsanız edin derim çünkü Ramazan geliyor. Ramazan'a özel çok güzel tarifler hazırlayacağım inşallah. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.